Hoş geldiniz çok değerli izleyicilerimiz. Son dakika gelişmesi, Zonguldak'ta yolcu otobüsü devrildi değerli izleyicilerimiz. Kazada maalesef yaralılar var. Zonguldak'ın Ereğli ilçesinde kar yağışı nedeniyle sürücünün kontrolünü kaybettiği yolcu otobüsü devrildi. Zonguldak İstanbul yolunda meydana gelen kazada otobüste 16 yolcunun olduğu öğrenilirken ekipler yaralılara müdahale ediyor. Kar yağışının etkili olduğu bölgede seyir halindeki yolcu otobüsü kontrolden çıkarak maalesef devrildi. Zonguldak Ereğli Karayolu'nda yolcu otobüsünün devrilmesi sonucu bazı yolcular yaralandı. Yaralılara müdahale ediliyor. Durumunun bildirilmesi üzerine olay yerine sağlık ekipleri sevk edildi. Ekiplerce otobüsten çıkarılan yaralılar sağlık personelinin ilk müdahalesinin ardından hastaneye sevk ediliyor. Biz de yolcu kardeşlerimize geçmiş olsun. Allah'tan şifa diliyoruz değerli izleyicilerimiz.